Evet, herkese merhaba. Ben 9 Eylül Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisi Aylin Ebeoğlu. Daha önce hiç parka gittiğinizde arkadaşınızın sizden daha kısa ipleri olan bir salıncağa bindiği zaman daha hızlı bir tur tamamladığını fark ettiniz mi? Bunun neden olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Bugün sizlerle birlikte Phyphox uygulamasını kullanacağız ve Phyphox uygulaması üzerinden basit sarkaç düzeneği ile bu sorunun deneyini gözlemleyerek birlikte çözeceğiz. Şimdi masaya geçip malzemelerimizi hazırlayalım. Öncelikle ip yumağımızdan 8 parça ip kestik. Bu 8 parça ipin 4 tanesi bir uzunlukta, 4 tanesi farklı bir uzunlukta olmak zorunda. Uzunlukları söylemiyorum çünkü zaten Phyphox uygulaması bize söyleyecek ve sağlamasını biz yanımızdaki mezura sayesinde yapacağız. Az önce gösterdiğim rulo kağıdını bastırdık. Kenarlarından telefonumuzun ölçüsünü aldık, kestik ve kenarlarını delgeç yardımıyla deldik. Buralara iplerimizi bağlayacağız. İçine telefonumuzu yerleştireceğiz böyle gördüğünüz üzere. Tabii ki de bu telefonla yaptığımız için dikkat edilmesi gereken bir deney. Telefonumuzu sabit tutmak için bir adet saç tokası. Bunu da bu şekilde bağladıktan sonra gördüğünüz üzere gayet sağlam. Herhangi bir şekilde devrilme, yıkılma yok. Şimdi bu düzeneğimizi iplerimizi bağlıyoruz ve iplerimizi de mikrofon tutacağımıza bağlayıp artık salınım deneyimize başlıyoruz. Düzeneyimizi hazırladık. Sarkacımız artık hazır. Şimdi süreli denemeye başlatacağım. Ardından değerleri zaten siz yanda görüyor olacaksınız. En sonunda da çıkan uzunluğa göre yanımızdaki mezura yardımıyla doğruluğunu kontrol etmiş olacağız. Şimdi ben başlatıyorum. Başlattım ve salınım işlemine de aynı şekilde başlıyorum. Şu an hala ölçüyor. Evet. Ölçüm işlemimiz tamamlandı. Şimdi siz yanda görüyorsunuz zaten. Ben şu an sadece yanımdaki mezura yardımıyla ölçümün doğruluğunu kabul edip bakacağız. Şimdi buraya göre 54,89 cm, yani yaklaşık 55 santimetrelik bir ölçüsü olması gerekecek. Buradan koyuyorum. Yaklaşabilirsek. Bakın görüldüğü üzere tam 54 santimetrelik bir ip uzunluğuna sahibiz. Yani burayı da çekelim. Telefonumuz doğru bir ölçüm yapmış bulundu. Evet, şimdi az önce uzun iplerle bu düzeneğimizi hazırlamıştık. Şimdi ipimizin boyunu kısalttık. Yine ipimizin uzunluğu hakkında bir fikrimiz yok. Şimdi ben tekrardan süre denemeye başlattım. 3 saniye sonra başlayacak ben tıkladıktan ve 10 saniye boyunca ölçüm yapacak. Ardından biz de uzunluğumuzu ölçmüş olacağız. Ben hemen başlatıyorum. Ve salınım işlemine de başlıyorum. Şu an Phyphox ölçümleri yapıyor. Bir 10 saniye kadar ölçümünü düzenlemesine izin vereceğiz.
Evet. Şimdi yakınlaşalım. 31.59 gibi bir ölçümde bulundu Phyphox. Şimdi tam tepesinden burayı gösterelim. Bakıyoruz ipimizin uzunluğuna. Ve gördüğünüz üzere tam 31 olduğunu görüyoruz. Yani Phyphox yine ipin uzunluğunu doğru bir şekilde ölçmüş bulundu. Peki şimdi gözlemledik. Gözlemlerimiz sonucunda biz ipin uzunluğunu arttırdıkça periyotta bir artma, frekansta bir azalma gözlemledik. Peki neden? Şimdi bunu inceleyeceğiz. Öncelikle periyodun formülünü yazalım. Periyodumuz eşittir 2pi kök içinde uzunluğumuz bölü yerçekimi ivmemiz. Yerçekimi ivmesini Phyphox uygulaması hem aynı ortamda yaptığımız için hem de kendi uygulaması içerisinde bizim için sabit tuttu ve biz kalan bütün değerleri sabit tutmaya çalıştık. Bu sayede sadece bir değişkenin öteki değişkene nasıl bir etkisi olduğunu gözlemleyebildik. Biz L'yi yani ip uzunluğumuzu arttırdık. Aralarında doğru bir orantı var gördüğünüz üzere, herhangi ters bir orantı yok. Bu yüzden biz L'yi arttırdığımız zaman aynı şekilde periyodumuz da artmış olacak. Peki periyodumuz arttı. Neden frekansımız azaldı? Bunun sebebi de frekansla periyodun birbirinin tersi olması. Frekansımızı F ile gösteriyoruz. 1 bölü T'miz de frekansla eşit olan değer olmuş oluyor. Frekansla periyod arasında ters ilişki olduğu için, ters orantı olduğu için eğer ki biz periyodu arttırırsak frekansımız da ne yazık ki azalmış oluyor. Bu sebeple de gözlemlediğimiz rakamlar ortaya çıkmış oldu. Phyphox uygulamasıyla yaptığımız deneyimiz bu kadar. Umarım eğitici bir deney olmuştur.